Zaman bizi göremediklerimizden uzaklaştıran ve her şeyi netleştiren de gölçtür. Somer Bey, zahmet etmişsiniz buralara kadar. Buyurun. Geçmiş olsun Mine. Nasılsın? Daha iyi misin? Gayet iyi. Doktoruyla konuştum az önce. Endişelenecek bir şey yok. Sevindim. Bizim sevincimiz çok daha büyük. Öyle değil mi Mineciğim? Mutluluğumuzu sizinle de paylaşalım. Az önce baba olacağımı öğrendim. Tebrik ederim. Demek ki bu yüzden bayılmışsın. <laughs> evet. Tebrikler. Darısı sizin başınıza diyelim mi Somer Bey? İnşallah. Biz de çok istiyoruz Türkan'le. Öyle mi? Ne kadar güzel. Mutlu beraberliğinize bir çocuk çok yakışır. Evet. Biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Müsaadenizi isteyelim. Tekrar geçmiş olsun. Teşekkürler. Hadi gidelim Türkan. Geçmiş olsun yine. Teşekkürler. Somer, yavaş olur musun biraz? Ben bu Mine'yi hiç anlamadım. Hem eski kocası yanımda, hem hayatında başka biri var diyor. Hem de hamile. Hiçbir şey anlamadım. Tamam, tamam kızma. Şimdi başkalarının hayatı biz ilgilendirmez diyeceksin. Somer, sen yukarıda söylediklerinde ciddi miydin? Gerçekten çocuğumuz olsun mu istiyorsun? Arabada konuşalım Türkan. Mágica. Quai, seu app de vídeos curtos.